İyi akşamlar arkadaşlar. Bu videomuzda kripto paralara bakalım. Tabii ki önce dolar endeksi ile başlamamız gerekiyor. Dolar endeksi orta vadeli yatay hareketi sürdürüyor ve kısa vadeli artık arkadaşlar yönü aşağı doğru döndü. Yeni en düşükler yaptı ve yatay hareket bandının desteğine doğru yüz bir seviyesinin altına doğru düşüş devam ediyor. Baktığımız grafik saatlik grafik idi. Bir de günlük grafikte bakalım. Bakın bu bölgede bir yatay hareketimiz var. Burası yatay hareket bandı. iki yüz günlük E M A burada. Dikkat edin, iki yüz günlük E M A'nın tepeleri sürekli artık daha aşağıda oluşmaya başlamış durumda. Bir en yüksek tepesi burada. Ondan sonraki tepesi burada. Buradaki beklenti şu düşüş kanal direncinin korunması arkadaşlar ve yatay hareket bandının desteğinin kırılmasını bekliyorum. Burada tabii ki şu şekilde düzeltmelerle aşağı doğru hareketin devam etmesi. Böyle bir hareket eğer beklenildiği şekilde gerçekleşirse altın, gümüş, Amerikan borsaları ve kripto paralara olumlu yansır. Tabii ki dolar endeksindeki bu aşağı yönlü hareket euro dolar paritesini de yukarı itiyor. Bakın arkadaşlar, euro dolar paritesi de bir sıfır sekiz şu bölgede iki yüz günlük emasını da altına sarkmıştı. Yeniden kırdı yukarıya doğru ve, ve orta vadeli şu desteğinde tutunup yönünü yukarı doğru çevirdi. Halihazırda hem bir sıfır sekiz yatayın hem de iki yüz günlük emasının üzerinde yükseliyor. Şu kısa düşene doğru gidiyor. bir on burayı geçebilirse arkadaşlar bakın bir on iki, ondan sonra bir on beş değişik hedeflerimiz var. Euro dolar paritesinde yön yukarı artık bu yılın içerisinde bir on iki kırk altıya doğru burada yükselişi görebiliriz. Arkadaşlar U S D T dominansa bakalım. Bundan önceki Bitcoin'in altmış dört bin ve altmış dokuz bin hareketleri sırasında U S D T dominans gördüğünüz destek seviyesine kadar gevşemiş idi. Burası altmış dört bin, burası da altmış dokuz bin zirvesi. Şu anda da bakın o seviyeye çok yaklaşmış durumda. Tabii ki korkulacak bir durum yok. Neden? Çünkü bu bölgeye geldiği zaman Hemen pat diye yukarı doğru dönmüyor. Bu bölgede bir süre kalıyor. İkisinde de dönüş çok sert olmamış durumda. Ve bu sefer U S D T dominans bu desteğini kırabilir. Neden? Çünkü şartlar değişti. O zaman E T F'ler onaysızdı. Şimdi Bitcoin E T F'i onay aldı. Ethereum E T F'i de onayı gelmek üzere. Dolayısıyla değişen şartlar, koşullar yeni destekler, yeni dirençler oluşturur. Dolayısıyla buradaki şu desteğin kırılması beklenebilir arkadaşlar. Bitcoin dominans artık arkadaşlar bu seviyelerde yatay kalıyor. elli elli beş aralığında yatay kalıyor. Buradan daha yukarılara çıkması hiç de kolay olmayacak arkadaşlar. Others dominansa bakınca arkadaşlar şu bölgede hem yatay hem yükseliş kanal desteğini kırmış, altına sarkmış idi. Toparladı. Son günlerde altcoin'lere gelen hareketlerle gördüğünüz gibi şu yatayın direncinin üstüne çıktı ve eski yükseliş kanal desteğinin de kendini üstüne attı. Yükseliyor. Ve arkadaşlar buradaki esas beklenti şu bölgede yatay kalmasıdır. Bitcoin dominansta yatay, Others dominansta yatay. Hiçbirisinin çok aşırı bir baskınlığa erişmesini beklemiyorum. Bekleyelim, görelim bakalım. Beklentilerim doğru muymuş? Nasdaq Kripto Endeksine bakıyorum. Arkadaşlar burada bakın yeni en yüksekler devam ediyor. üç bin yedi yüzün üstüne çıktı ve Bitcoin'in altmış dokuz bin zirvesinde oluşan seviyeye doğru gidiyor. dört bin iki yüz altmış seviyesine doğru düzenli bir şekilde sağlam emin adımlarla yükseliyor. Ve arkadaşlar totallere bakalım. Gördüğünüz gibi totaller şu aralıkta yatay hareket ediyorlardı. Bugün yeni bir en yüksek görüldü. iki trilyon beş yüz yetmiş dört milyar dolar ile. Total ikiye bakalım. Bakın total iki de benzer durumda. Bugün orada da yeni bir en yüksek gördük. Ve arkadaşlar total üç. Orada da bugün yeni bir en yüksek geldi. Peki Excel tablosu ne diyor? Bakın arkadaşlar iki trilyon halihazırda yirmi elli yedi itibarıyla total değeri beş yüz yirmi sekiz milyar dolar civarında ve total ikide de artış var. Total üçte de artış var arkadaşlar. Peki bunların Üç kulvarda etkileri nasıl? Bakın Bitcoin, Bitcoin otuz altı milyar girmiş ve altmış dokuz bin zirvesinden düşüşte çıkan paradan yüzde beş daha fazlası Bitcoin'e geri dönmüş oldu. Ethereum'da dokuz milyar dolara yakın bir para girişi ve arkadaşlar yüzde yetmiş yedi seviyesine erişti. altmış dokuz bin zirvesinden düşüşten sonra Ethereum'dan çıkan paranın Ethereum'a geri döndüğü miktar ve altcoin'ler on üç milyardan biraz fazla giriş var ve artık kırk dokuz, yüzde kırk dokuz geri döndü. Bitcoin dört saatlik grafiğe bakıyoruz arkadaşlar. Bakın altmış dokuz bin zirvesi ile elli dokuz bin aralığındaki yatay hareket devam ediyor ve bu yatay hareket bandının direnç bölgesine şu anda yaklaşıyor. Bundan önceki mumda gördüğünüz gibi altmış dokuz binin üzerine bir fitil attı fakat altında kapattı. dört saatlik grafikte göstergelere bir bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi R S I'lar olumlu konuma geçmişler. on dört seanslık yirmi sekiz seanslığın üzerine çıktı. Değerleri altmışın üzerinde. Bu güçlenme başlıyor demektir. Stokastik slow kafayı aşağı doğru eğmiş. Burada değişiklik çok sık gelir ve M A C D'lere bakınca arkadaşlar bakın M A C D As'ta al var ve onayı gelmek üzere. Barlar sıfırın üzerine çıkmış hafiften de olsa ve M A C D'de de al sinyali gelmiş zaten sıfırın üstünde. Ichimoku'ya bakınca da arkadaşlar gördüğünüz gibi yükseliş trendi devam ediyor. Bakın bulut yeşil hala arkadaşlar ve şurası düzeltme ve bu düzeltme esnasında bakın Senko Span A'ya kadar sarkmış ve ondan sonra yeniden yoluna devam ediyor. Bulut yeşil, Kijun-sen bulutun üzerinde, Tenkan-sen Kijun-sen'in üzerinde, fiyat hepsinin üstünde, Chikou Span bulutun ve fiyatın üzerinde net bir yükseliş trend dizilimi var burada da. Günlük grafikte R S I'lara bakınca arkadaşlar bakın olumlu konumda her ikisi de aşırı alım bölgesinde ve fiyat daha yukarıda tepeler yaparken göstergenin de tepeleri daha yukarıda oluşuyor.
Peki.
Bu tabii ki olumlu. Negatif uyumsuzluk vardı biliyorsunuz. Fiyat daha yukarıda tepeler yapıyordu. Gösterge tepeleri daha aşağıdaydı. Şu son hareketiyle bakın şu bölgedeki artık fiyat da daha yukarıda tepeler yaparken gösterge tepeleri de daha yukarıda. Ve stokastik slow aşırı alım bölgesinde ve M A C D'ler arkadaşlar bakın Onaylı altut var. M A C D As'tan kısa bir zayıf bir sat sinyali gelmek üzere. Bunu çok önemsemiyoruz biliyorsunuz. Ve bir de Ichimoku'ya bakalım. Bakın net bir yükseliş trendi dizilimi arkadaşlar. Bulut yeşil, Kijun-sen, Tenkan-sen, fiyat ve Chikou Span. Burada diyor ki Bitcoin'de yükseliş trendi hala devam ediyor. Ve arkadaşlar son olarak da D M I'ye bakalım. Bakın burada sarpısar altut konumunu koruyor. A D X bakın altmış seviyesine gelmiş arkadaşlar. Çok güçlü yükseliş trendi var diyor ve D I artı yukarıda, D I eksi aşağıda. D I artının dipleri de daha yukarıda oluşuyor, tepeleri de daha yukarıda oluşuyor. Dolayısıyla bu şartlar altında arkadaşlar Bitcoin'de net bir yükseliş trendinden söz etmek lazım. altmış dokuz bin direncindeyiz. altmış dokuz bin direncinin kırılması durumunda yukarıya doğru hareketin devam etmesi beklenir. Bunu daha önceden paylaşmıştık. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi altmış dokuz bin direnci kırılırsa yüzde yüz altmış bir sekiz Fibonacci seviyesi yüz iki binden geçiyor. yüz bin yuvarlak sayı ve dirençtir. Bu nedenle biliyorsunuz buradaki çanak formasyonu onaylandığı zaman arkadaşlar hedef yüz yirmi binin üstü oluyor. Ama demek ki bu altmış dokuz bin direnci kırılırsa düzeltmelerle yükselişin ilk hedefi yüz bin olacak. Ondan sonra da yüz yirmi bine gidecek. Nereden bahs çıkarıyorsun bunları derseniz arkadaşlar göstergeler çok güçlü. Dolayısıyla yükseliş trendinin sona ereceğine dair herhangi bir sinyal yok. Ama bu sinyalin olmaması stop loss olmamasını gerektirmez. elli dokuz binin hemen altında elli sekiz bin, elli sekiz bin beş yüzde mutlaka bir stop loss bulunmalı. Tabii ki kısa vadeci yatırımcıların stop loss'ları daha yukarıda altmış beş bin, altmış altı bin seviyelerinde olabilir. Ethereum'a bakalım dört saatlik grafikte arkadaşlar dipler daha yukarıda oluştuğu için kısa vadeci yatırımcının stop loss'unu artık otomatikman üç bin yedi yüz seviyesinin üstüne almak lazım. Burada da gördüğünüz gibi fiyat yaka-, daha yukarıda tepeler dipler yaparak yükseliş trendini sürdürüyor. Ve orta ve uzun vadecinin yatırımcının stop loss'u da dört bin görüldü artık. Dolayısıyla burada da yüzde on aşağıda üç bin altı yüzler civarına koyabiliriz.
Ve göstergelere bir bakalım. Arkadaşlar burada bakın fiyat daha yukarıda tepeler yaparken göstergenin tepeleri daha aşağıda, negatif uyumsuzluk burada devam ediyor. Stokastik slow bakın aşırı alım bölgesinde ve M A C D'lere bakalım. Bakın M A C D As'ta onaylı sat alma, M A C D'de de sat sinyali var ve barlar sıfırın altına inmiş. Ethereum'da göstergelerin Bitcoin'e göre daha zayıf durumda olduğunu ve bir düzeltmenin daha yakın olduğu anlaşılıyor arkadaşlar. dört saatlik grafiğe göre burada bir de Ichimoku'ya bakalım. Bakın Ichimoku net bir şekilde yükseliş trendi diyor. Öyleyse daha burada düzeltmenin ayak sesleri gözükmüyor. Düzeltmenin ayak sesi nasıl gelir? Fiyat Tenkan-sen'in altına kayınca düzeltmenin ayak sesi gelir. Ve gördüğünüz gibi uzun süren bir yükseliş trendi, bulut yeşil, Kijun-sen, Tenkan-sen ve Chikou Span yükseliş trendi sürüyor. Bir de D M I'ya bakalım arkadaşlar. Bakın sarpısar yükseliş trendinde ve tut devam et diyor. Tutmaya devam et diyor arkadaşlar. Ama A D X'e baktığımız zaman dört saatlik grafikte trend yok diyor. Ve yirmi seviyesinin altına gelmiş durumda. Hemen bir de günlük grafiğe bakalım Ethereum'da arkadaşlar. Bakın net bir şekilde yukarı doğru hareket devam ediyor. Burada da demin söylediğim gibi artık dört bin görüldü. Orta uzun vadeci yatırımcının stop loss'unu üç bin altı yüz doların üstüne almakta fayda var. Göstergelere bakalım. Bakın burada günlük grafikte de arkadaşlar fiyat yeni en yüksek yaparken R S I'lar yeni en yüksek yapamıyor. Dolayısıyla bu negatif uyumsuzluk. Stokastik slow aşırı alım bölgesinde ve trigger'in üzerinde oldukça da yüksek değerlerde. M A C D'de de bakın düzeltme sinyali yok. Her ikisi de çok güçlü onaylı alt tutu sürdürüyorlar ve barlar da sıfırın üzerinde. Dolayısıyla Ethereum'da da yükseliş trendinin devam etmesi beklenir arkadaşlar. Burada hedefin dört bin sekiz yüz kırk altı A T H olduğunu söylemiştim. Dolayısıyla yükseliş trendi devam ediyor. Stoplarla pozisyonları taşımaya devam etmek gerekir. Arkadaşlar bol kazançlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.